Şimdi yayınımızda operatör doktor İbrahim Sözen var. Kendisi Amerika'da. Son durumu, Amerika'daki son durumunda kendisinden alacağız bilgileri. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk. Günaydın, merhaba. Burada sabah tabii.
Evet, sizi erken erken uyandırdık yayınımız için. Çok teşekkür ederiz bağlandığınız için.
Rica ederim.
Siz bir süredir Amerika'dasınız. Bir tıp doktoru olarak tabii ki bunu size sormamız gerekiyor. Amerika'daki son durum, Amerika artık Çin'i geçti, vaka sayıları Çin'i geçti. Şu an için son durum nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Çin'i haydi haydi geçti. Çin vaka sayısı 80 binlerde. Amerika şu anda 600 bin, 650 binin üzerine çıktı. 700 bin civarına yaklaşıyor. Maalesef burada bir facia yaşanıyor.
Hı hı.
Herhalde Amerika tarihinin 11 Eylül'ü de geçen en büyük faciası denilebilir şu anda yaşanana. Ben kendim de burada kadın hastalıkları ve doğum doktoruyum. Ve şu an için karantinadayım, bir otel odasındayım son 10 gündür.
Hı hı.
Maalesef doğurttuğum bir hasta, normal doğumunu yaptırttığım, doğumunun yaklaşık 24 saat sürdüğü bir hasta. Doğum sonrası hemen ertesi gün ateşlendi ve yapılan testte korona pozitif çıktı.
Hı hı.
Dolayısıyla ben de 24 saat onunla çok yakın temasta olduğum için karantinaya alındım.
Oh.
4 gün daha burada kalacağım. Koruyucu bir ilaç tedavisi yapıldı. Ben de henüz herhangi bir semptom çıkmadı. İlk testimde negatif çıktı. Dolayısıyla şu anda durumum iyi. Ama tehlikenin boyutunu anlamanız için söyledim. Yani hepimiz bu riskin altındayız. Amerika'daki rakam dediğim gibi 700 bini buldu. Dünyada her 3 vakadan biri şu anda Amerika'da. Toplam vaka sayısı dün dünyada 2 milyonu geçti.
Hı hı.
2 milyonun yaklaşık 650 bin 700 bini Amerika'da maalesef. Ölüm sayılarında ise Amerika'da şu anda 30 bin civarında ölü var. Dün Amerika'da, çarşamba günü Amerika'da en yüksek ölümün, bir günde gerçekleşen en yüksek ölümün olduğu gündü.
Oh.
2500 civarında insan öldü. Dolayısıyla şu anda dünya üzerinde tüm Avrupa'nın toplamından da daha fazla maalesef vaka burada Amerika'da oldu. Tabii Amerika'nın bu duruma gelmesinin temel sebebi şu anda Amerika'nın yönetiminde olan kadronun, Trump başkanlığındaki yönetimin yapılan uyarıları maalesef ciddiye almaması oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kasım ayından itibaren Amerika'nın kendi istihbarat birimlerinin ciddi uyarılarına rağmen Maalesef Mart ayının başına kadar Trump yönetimi Amerika'da bu olayı görmezden geldi, küçümsedi ve gelinen noktada en büyük sorumluluk maalesef ona ait. O da tabii klasik bir politikacı kurnazlığıyla sorumluluğu Dünya Sağlık Örgütü'ne atmaya çalışıyor.
Hı hı.
Dün inanılmaz bir şey oldu burada. Çıktı Dünya Sağlık Örgütü'ne Amerika'nın maddi katkısını kesiyorum dedi. Dünya bu salgınla boğuşurken Dünya Sağlık Örgütü'nün temel maddi olarak temel dayanaklarından bir tanesi Amerika'ydı. Bunu kesmesi tabii yine ne kadar umursamaz, ne kadar vurdum duymaz olduğunun bir göstergesi oldu Amerikan başkanının.
Hı hı.
Burada tabii siyasi hayatı ciddi anlamda etkiliyor. Çünkü biliyorsunuz Kasım ayında Amerika'da başkanlık seçimleri var. Ve bu olay olana kadar Trump'ın şansı çok yüksek gözüküyordu.
Hı hı.
Çünkü ekonomi iyi gidiyordu Amerika'da nispeten. Ve dünyanın her tarafında olduğu gibi esasen seçimleri ekonomi belirliyor. Fakat şu anda öyle kötü bir şekilde yönetiliyor ki süreç.
Hı hı.
Ben kişisel olarak Amerika'da Trump'ın Kasım ayında bu iş bitsin bitmesin bu kadar kötü yönettiği bir süreçten sonra tekrar başkan seçilme ihtimalini az görüyorum.
Hı hı.
Çünkü halkta benim de içinde olduğum gruplarda normalde Trump'a oy vermesi beklenen kesimlerde diyelim bir mutsuzluk, bir hayal kırıklığı var. Amerika'nın dünyanın en büyük devleti, en zengin devleti olma imajı da yerle bir oldu bu süreçte.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hazır olmadığı ortaya çıktı. Belki de hazırlık vardı pandemiye karşı fakat dediğim gibi Trump'ın önceliği olmadı bu.
Hı hı.
Belki diyelim Obama yönetimi olsaydı şu anda Amerika farklı bir süreçten geçiyor olabilirdi. Temel yanlışlar aslında Türkiye'de de ilk başta düşülen yanlışlarla benzer. Birincisi test sıkıntısı burada inanılmaz boyutlarda oldu Mart ayı içerisinde.
Hı hı.
Şimdi biraz arttı. Fakat test başlangıçta çok önemliydi. Agresif bir şekilde test yapmak. Çünkü test yaparak ancak daha az sayıdayken, olay çok yayılmamışken test yaparak pozitifleri bulup toplumdan ayırdığınız zaman salgının önüne hızlı bir şekilde geçebilirdiniz.
Hı hı.
Örneğin Güney Kore, Singapur, Hong Kong gibi yerlerde bu yapıldı. En baştan çok sıkı bir test, hızlı bir test ve yaygın bir test uygulandı ve Pozitif vakalar ayıklanarak izole edildi. Dolayısıyla yayılmanın önüne geçildi oralarda.
Hı hı.
Amerika çok büyük zenginliğine rağmen bu organizasyonu gerçekleştiremedi. Çok çok düşük rakamlarla test yapıldı başta ve yayılma bu şekilde önlenemedi tabii ki.
Bu da ülkenin hazırlıksız yakalandığından dolayı mı peki bu şekilde gerçekleşti?
Bir dizi yanlış yapıldı. Mesela CDC burada hastalık önleme merkezi denilen, işte bütün bu kararları alındığı esas enfeksiyon hastalıkları ile ilgili bütün yetkilerin toplandığı bir birim var devlette.
Hı hı.
CDC kendi testini kendi üretme çabasına girdi. Fakat birkaç hafta içinde anlaşıldı ki CDC'nin testleri işlemiyor. Yani pozitiflere ayırma oranı çok düşüklerde kaldı. Dolayısıyla bu sefer ithal Çin'den almaya kalktılar. Büyük bir zaman kaybı yaşadılar kendileri CDC'nin yaptığı test nedeniyle.
Hı hı.
Yani bir organizasyon bozukluğu oldu burada maalesef.
Bozukluğu oldu. Hı hı.
Evet, yani yapamadılar, yönetemediler süreci. İkinci sıkıntı yine Türkiye ile benzer olan sıkıntı bu evde kal meselesi.
Hı.
Burada da uygulanmaya çalıştı tabii. Ama tabii hiçbir şekilde gerçek bir sokağa çıkma yasağıyla kıyaslanmayacak şekilde başarısız oldu. Çünkü evde kal, evet, insanların kendi inisiyatiflerine bırakılmış bir şeydir aslında. Herkes farkında ama tabii kalamayacak, aynen Türkiye'de olduğu gibi bir sürü insan da var.
Evet.
Dolayısıyla bu işin halk sağlığı temeli, yani bütün doktorlar tabii ki bunu bilir. Biz kendi tıp eğitimimizde halk sağlığı stajı diye birkaç ay süren bir stajdan geçeriz. Hepimiz bu eğitimden geçmişizdir. Bunun temel kaideleri bellidir. Bu yaygın test demin söylediğim birinci ayağıydı. İkinci ayak Çin modeli, yani gerçek bir sokağa çıkma yasağıyla, ki birkaç hafta süren bir şeydir bu.
Hı hı.
Kontrol altına alabilirsiniz bu tür epidemileri, salgın hastalıkları.
Hı hı.
Burada da yapılamadı. Mesela benim bulunduğum Ohio eyaletinde bu karar nispeten erken alındı. Birçok eyalette alınmamışken ilk alan bir iki eyaletten biri burası. Ona rağmen ben sokaklara çıktığımda, ki benim çıkma hakkım var tabii doktor olarak, yine bakıyorum çok da değişen bir şey yok.
Hı hı.
Yani tabii restoranlar kapandı, büyük toplantılar falan olmuyor ama yani günlük hayatında insanların hani trafikte falan gördüğüm çok çok da büyük bir azalma yok. Demek istediğim şu, Ciddi bir şey sağlamak istiyorsanız, fark yaratmak istiyorsanız, Türkiye'de de şimdi yapılan işte hafta sonları falan hiç yoktan tabii iyidir hiç yoktan.
Evet.
Destekliyorum onu. Fakat esas yapılması gereken 2 ya da 3 haftalık ki halk sağlığı uzmanları genelde 3 hafta diyor şu andaki boyutu hesaplayarak bir sokağa çıkma yasağıdır. O zaman tamamen kontrol altına alırsınız ve ileriyi kurtarırsınız.
Hı hı.
Küçük tedbirlerle, yama tedbirler dediğimiz işte yok 65 yaş üstü kalsın, 20 yaş altı kalsın falan, bunlarla süreci uzatırsınız ve daha radikal sokağa çıkma yasağına kıyasla yazın ortalarını bulacak gibi gözüküyor şu anda Türkiye'de de Amerika'da da durum.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha pik yapılmadı, daha en tepe noktaya ulaşılmadı. Benim tahminim, çok okuyorum konu üzerinde.
Hı hı.
Gördüğüm şu, Mayıs ayının birinci ya da ikinci haftası tepe noktası. Ondan sonra da yavaş yavaş stabilize olup düşüş eğilimi gibi gözüküyor şu andaki koşullarda. Ben Türkiye'de 2 hafta bir gerçek sokağa çıkma yasağının uygulanması halinde çok daha hızlı bir şekilde kontrol altına alınabileceğini düşünüyorum. Türkiye'nin avantajı şu, merkezi yönetimle yönetiliyor ve tek bir karar 83 milyon kişi üzerinde uygulanabiliyor.
Evet.
Amerika'daki sıkıntı eyaletler bazında yönetimler var. Her eyaletin kendi valisi var. Dolayısıyla çok dağınık bir yapı. Mesela bu eyalet
Karar tek bir yerden çıkmıyor.
çıkmıyor. Evet, yani burada <clears throat> eyalet yönetiminin <clears throat> bu tür şeylerde ne kadar başarısız olduğunun da bir kanıtı oldu Amerika için.
Hı hı.
Tek elden yönetilemedi süreç. Dolayısıyla diyelim bu eyalette iyi bir sokağa çıkma yasağı veya işte evde kal uygulaması yapıldı ama yan eyalette yapılmadığı zaman yan eyaletle bu eyalet arasında da giriş çıkış engellenmediği için bu eyaletin aldığı tedbirler aslında fiilen çok da işe yaramıyor.
Çok da bir işe yaramıyor.
Evet, maalesef. Halbuki Türkiye'nin böyle bir avantajı var.
Evet.
Ve Ankara yönetimi alacağı radikal kararlarla bu işi biraz daha hızlı sonuçlandırabilir diye düşünüyorum.
Sizin de anlattığınız gibi, dediğimiz gibi artık Amerika Birleşik Devletleri Çin'i de geçti, tüm ülkeleri geçti ölü vaka sayısında.
Tabii.
Buradan da görüyoruz ki sokağa çıkmamak yine çok çok önemli. Bunu her zaman yine hatırlatmak ve söylemek istiyoruz.
Kesinlikle.
Tabii şimdi yaz da geliyor, havalar da ısındı, vatandaşlar çok fazla da sıkılmaya başladı ama bu süreci en iyi şekilde idare edebilmemiz için sokağa çıkmayacağız ve bu süreci idare edeceğiz. Peki siz çok uzun yıllar Türkiye'de de doktorluk yaptınız, Amerika'dasınız artık.
Peki Amerika'nın sağlık sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Hele ki böyle bir salgında, böyle beklenmeyen bir olay karşısında sağlık sistemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Amerika'nın sağlık sistemini şu anda ben yetersiz olarak değerlendiriyorum. Nedeni de şu, öncelikle sağlık personelini koruyucu donanım bile burada hızlı bir şekilde şey yapılamadı, sağlanamadı. İlk başlarda özellikle, şimdi biraz daha durum iyileşti ama ilk başlarda, yani bahsettiğim Mart ayının başlarına, ortaları civarında hastanelerde insanlar takacak maske bulamadı, üzerlerine <laughs> giyecek örtü bulamadılar. Yani Amerika diye gözümüzde büyütüyoruz ama esasen ciddi sıkıntıların olduğu burada da ortaya çıktı.
Hı hı.
Yine bence plansızlık, parasızlık değil.
Hı hı.
Yani ciddi paraları var. Yani bu hafta içinde Amerika'da 80 milyon kişiye 1200'er dolarlık çek geldi hükümetten. 2 trilyon dolarlık bir paket açıkladılar. Yani büyük bir para ama yönetemediler süreci. Demek ki para her şey değil.
Hı hı.
Organizasyon çok daha önemli bu tür şeylerde. Sosyal devlet olabilme özelliği önemli. Bizim Türkiye'de tabii Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren ortaya konulmuş olan sağlık ocağı sistemi ki sonradan biliyorsunuz son yıllarda aile hekimliği sistemine evrildi o sistem. Bence olayı çok daha iyi çözdü.
Hı hı.
Mahalle bazındadır çünkü biliyorsunuz sağlık ocağı sistemi ve şimdi aile hekimliği sistemi. Dolayısıyla mahalle bazında başlayarak kademeli bir şekilde daha ikinci, üçüncü düzey hastanelere doğru giden bir piramit içinde çok daha yaygın ve halkın sağlık hizmetlerine ulaşımının sağlandığı bir sistem Türkiye'de mevcut.
Hı hı.
Amerika'da on milyonlarca insanın sağlık sigortasının olmadığı bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle büyük bir pandemide ortaya çıkıyor işte ne kadar zayıf bir sistem kurulduğunu Amerika'da.
Hı hı.
Yani parası olanın aslında ve sigortası olanın ancak hizmet gördüğü ama diğerlerinin açıkta kaldığı ve bu açıkta kalışın da hastalığın yayılımını maalesef arttırma gibi bir sonuca vardığı sistem söz konusu Amerika'da.
Hı hı.
Yani özetle Amerika'nın sıkıntıları burada sağlık sisteminin Bir, yeterli testi yapamamaları, hızlı bir şekilde test sayısını arttıramamaları oldu.
Hı hı.
Şimdi son 1-2 haftadır arttı. Ama iş işten geçti, yayılma oldu. Mesele o. Yani izolasyon dediğimiz tecrit sağlanamadı pozitif vakaları ayırarak.
Hı hı.
İki, koruyucu ekipmanda inanılmaz eksikler oldu. Ve sağlık personeli bundan çok etkilendi. Ciddi anlamda sağlık personelinin aynı Avrupa'da olduğu gibi burada da maalesef enfekte olması önlenemedi. Üç, sağlık sistemine erişimdeki sorun nedeniyle, yani yaklaşık 40-50 milyon insanın burada hiçbir şekilde sağlık sigortası yok. Yani ne devlete ait ne özel.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sürü insan hastalık geçirse bile gerçek anlamda bir tedavi göremedi ve bu da yayılmayı etkiledi.
Hızlandırdı, etkiledi.
Evet, kartopu etkisi oldu yani.
Hı hı.
Tedaviye gelince kısaca isterseniz ondan da bahsedeyim.
Rica ederiz. Yorduk sizi sabah sabah ama o kadar değerli bilgiler veriyorsunuz ki hocam, bırakmak istemiyoruz sizi.
Aslında önemli, tabii önemli değil. Sağ olun yayın aldığınız için Bilge Hanım. Şimdi şöyle, tedavide aslında halkımız şunu anlasın ki tam bir tedavi yok. Yani tedavi tedavi dediğimiz aslında vücudumuz kendi iyileşiyor sonuçta. Ama yararlı olabileceğinin gösterildiği birkaç şey var. Henüz kanıtlanmış değil. Şimdi tıpta bir tedavinin tedavi olduğunu söyleyebilmek için binlerce kişinin üzerinde denenip kontrol grubu da yaratarak, yani başka bir gruba da tedaviyi vermeyerek bir süreç içinde bunun etkili olup olmadığı anlaşılır. Daha bunu yapacak henüz bir vakit yok ortada. Çok küçük sayılarla çalışmalar başladı var. Bunlar o yüzden kesin tedavi denilebilecek tedaviler değil ama birincisi bir sıtma ilacı var. Hepiniz biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Hidroklorürkinin. Bu kinin ben de kullandım burada, işte profilakside de kullanıyoruz. Yani önlemede de kullanıyoruz yoğun temastan sonra verilen. Bu etkili gözüküyor ama bunu tabii kontrollü bir şekilde almak lazım. Maalesef Türkiye'de duyduklarımız insanların kendi kendine bu ilaca ulaşmaya çalışıp kullanmaları gibi ki bu çok çok büyük bir hata olur. Bunu çok altını çizerek söylüyorum. Ciddi yan etkileri olabilecek bir ilaç, özellikle başka ilaçlarla bir araya geldiğinde ki bunlar çok sık kullanılan antihistaminikler ve antidepresanlar vesaire gibi ilaçlar ciddi anlamda kalp ritim bozukluklarına ve ölüme kadar giden sonuçlara sebep olabilir. Halkımızı uyarmak gerekiyor. Doktor kontrolü olmadan bu tür ilaçlarla kimsenin muhatap olmaması gerekir.
Hı hı.
İkincisi azitromisin dediğimiz bir antibiyotik. Bildiğiniz gibi antibiyotikler esasında Virüslere etkili ilaçlar değildir. Fakat bu sıtma ilacının beraber kullanıldığında özellikle virüsün tutunmasını engelleyici etkileri olduğu gözüküyor. Yani direkt öldürmüyor virüsü ama virüsün yapışmasını, yani sistem içine girmesini önleyici etkileri olduğu gözüküyor. Ve viral yükü azalttığı ortaya çıktı. Bu ikili kombinasyonun. Üçüncü olarak antiviral, direkt virüsün çoğalmasını etkileyen ilaçlar var. Bu ilaçlarda iki tanesi ön plana çıktı. Burada Amerika'da en çok Remdesivir kullanılıyor. Favipiravir de var.
Hı hı.
Bu iki ilaçla birlikte tabii bunlar yatarak damar yolundan verilen ilaçlar. Ağır vakalarda bir sonuç almak mümkün olabiliyor gibi gözüküyor şu anda. Bir de interleukin 6 inhibitörleri dediğimiz bir grup var. Bu da en ağır vakalarda işte sitokin fırtınası dediğimiz olayın artık kendi vücudumuzun immünitesinin, yani bağışıklık sisteminin kendi akciğer dokumuza saldırdığı son aşamada o saldırıyı önleyici ve akciğeri koruyucu bir ilaç.
Hı hı.
Dolayısıyla şu anda fena değiliz aslında tıp dünyası olarak.
Hı hı.
Amerika'da da, Türkiye'de de, dünyanın başka yerlerinde de. Ventilatör konusunda ilk başlarda ki kadar agresif değil tedavi eden yoğun bakımcı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Çok zorlandıklarında tabii mecburen yapıyorlar, ventilatöre sokuyorlar hastaları ama daha çok oksijeni arttırıcı teknikler, işte nazal kanül dediğimiz burundan oksijen ve CPAP dediğimiz şeyler, tam entübe etmeden hastayı kullanabileceğimiz oksijenlenmeyi arttıracak yöntemler daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Benim hastamda örneğin sadece nazal kanül kullandı. Benim doğum yaptırıp ertesi gün ateşlenip pozitif çıkan hastamda.
Hı hı.
19 yaşında genç bir hanımdı ve nazal kanülle yüksek litre oksijen alarak birkaç gün içinde taburcu oldu hastaneden. Bebeğe de şu an itibariyle, ki yaklaşık 10 gün oldu, herhangi bir şey geçmediği ortaya çıktı. Biz yani kendi hastamız, benim de işte bulaş riski taşıdığım hasta iyi sonuçlandırdı.
Hı hı.
Hamile hastalarla ilgili de kısaca bir bilgi vereyim isterseniz.
Hı hı.
O da şöyle, hamile hastalarda ilk başlarda çok ciddi bir sorun yok gibi gözükse de şimdi rakamlar New York'tan gelen sayılar, New York'taki
Hı hı.
Rakamlar.
Rakamlar gösteriyor ki kliniğe başvuran hamile kadınların %13'ünde şu anda saptanmış şekilde. Tabii New York tüm ülkeyi temsil etmiyor. New York çok ağır geçiriyor bu vakayı.
Hı hı.
Çok iç içe yaşamaktan kaynaklanan, yani az metrekarede çok insanın bulunması.
Çok kişinin olmasından. Hı hı.
Evet, mesela Ohio öyle değil. Çünkü daha büyük bir metrekarede, kilometrekarede daha az yoğunluklu bir nüfus var burada. Ama %13 çok önemli bir rakam. Demek ki ilk bilgilerimiz doğru değildi. Yani hamilelik bir risk grubu gibi gözüküyor şu anda.
Hı hı.
Güzel şeylerden bir tanesi sıtma ilacı hamilelerde de sorunsuz kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an için benim en azından görev yaptığım bölgede bir hamile kaybımız olmadı. Ama hamile hastalarımız için özellikle söylemem gereken şey bu evde kal kuralına herkesten daha fazla uymaları gerektiği.
Uymaları gerekiyor. Hı
Evet, yani onların tamamen bir tecrit halinde olmaları gerekiyor. Çünkü burada iki kişi söz konusu. Sadece kadın değil, aynı zamanda çocuk da söz konusu.
hı. Hı.
Çocuğa direkt geçiş olup olmadığı da başta çok iyi bilinmemesine rağmen şimdi geçiş olabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla iki kişinin kendi kendini koruması gerekmektedir.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Gerçekten bizim için çok değerli bilgiler verdiniz. Hem buradan yine de anlıyoruz ki sosyal izolasyona çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Sağ olun.
Evde kalmamız gerekiyor, dışarıya çıkmamız gerekiyor ve kendimize dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim yayınımıza bağlandığınız için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Rica ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler.